İkitekeriz'den herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Corelli'nin Pierre iki sıfır bisikletini inceleyeceğiz Atilla abiyle beraber. Bu bisikletin en büyük özelliği alüminyum kadrolu, neredeyse en ucuz diyebileceğimiz bisiklet olması. Şöyle genel bisiklete bakarsak kadro dizaynı olarak yani güzel. Sonuçta alüminyum bir kadro kullanılmış. Beyaz tonları kullanılmış ağırlıklı olarak. Şimdi benim burada gördüğüm e, arka aktarıcı Shimano iken ön aktarıcı Sunrun kullanılmış. Ve ayna kolda yine Corelli'nin kendi üretimi olan Dacron. Aynı şekilde şöyle gidon, gidon bazı sele borusu da Dacron. Atilla abi, bu bisikletin ağırlığı kaç kilogram civarında?
Ee, yaklaşık on dört buçuk kiloya geliyor bisikletin ağırlığı. Ee, aslında şehir bisikletin olarak baktığım zaman hafif bir bisiklet değil. Ee, ama piyasadaki bir buçuk iki bin lira satılan şehir bisikletlerinin ağırlıkları da yaklaşık on üç on üç buçuk kilogram denk geliyor. Yani fiyat performans olarak baktığımız zaman e, on altı on yedi kilo, on sekiz kilo bir e, dağ bisiklet almaktansa çelik e, on dört, yaklaşık on dört buçuk kiloluk bir alüminyum bisiklet oldukça avantaj sağlayacaktır.
Evet, peki abi fiyatı ne kadar bunun?
E, bunun şu andaki bayi satış fiyatı altı yüz yetmiş yedi T L. E, hani fiyatına göre de oldukça şey veriyor aslında bisiklet bize. E, microshift aktarıcılar kullanılıyor. Yani çevirmeli bir sistem değil, basmalı bir sistem. E, microshift tabii ki de bir Shimano kalitesi vermeyecektir ama e, SRAM gibi bir tepkisi var. Sert tepkileri var. Bu da bazı kullanıcıların hoşuna gidebiliyor. E, ben genel olarak kollardan memnunum. Hani, e, vites kolları güzel. E, benim hani burada tek keşke dediğim şey e, ayna kolun biraz daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Yani Dacron biraz performansını göreceğiz Dacron'un. E, Corelli'nin kendi ürettiği bir e, marka. Tabi burada da yine Dacron'un alt sınıf bir ayna kolu kullanılmış. Bir sorun olacağını düşünmüyorum. Performansını zamanla göreceğiz.
Evet. Ve e, bir ayrıntı benim dikkatimi çekti. Sanırım kadronun e, böyle baskı kaliteleri biraz düşük seviyede, yani renk, baskı olarak biraz düşük seviyede kalmış.
Evet, biraz böyle piksel piksel görüntüler görebiliyoruz. Ee, tabii fiyat düştükçe boya kalitesi de düşmekte. Ee, hani sonuç itibariyle fiyatı düşürmek için bazı şeylerden kısmaları lazım. Ee, bu da Corelli markasında boyadan kıstıklarını görebiliyoruz. Uzaktan bakınca herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Gayet şık gözüküyor ama evet biraz yaklaşınca boyada böyle biraz piksellenme görebiliyoruz.
Evet. Evet, yakından biraz belli oluyor. Ama tabii bu fiyata, hani bu ağırlıkta böyle alüminyum bir kadroda bisiklet bulmak İyi yani, bir mucize gibi.
Evet. Yani evet, jantları çift kat alüminyum jant. Ee, yine V frenlerine baktığımızda Promax'ın e, V fren bacaklarını kullandığını görüyoruz ki şu anda piyasada satılan hani bin iki yüz lira bandındaki şehir bisikletlerinde bile no name fren bacakları kullanılabiliyor. Ee, burada Promax'lar büyük bir artı. Hani, e, güvenliğe önem verdiğini görüyoruz burada Corelli'nin. Evet, fiyatına göre baktığım zaman işte önün yine Q R'lı olması, e, taşıyacağın zaman rahat lastik çıkartabilirsiniz. Bunlar tabii büyük artılar. E, fiyatına göre oldukça muazzam bir bisiklet diyebilirim.
Evet, peki abi lastik olarak ne diyebilirsin?
E, lastik olarak hani lastik markasını ilk defa duyuyorum. E, ama hani şu güzel, en azından e, yüzeyi düz. Yani bu size asfaltta performans sağlayacaktır. E, bunun içinde de kenarları dişli yapmışlar. Yani kum, arazi gibi yerlere girdiğinizde de kenardaki tırtıklar devreye girecektir. Hani aslında pahalı lastiklerin bir taklidi gibi görüyorum ben. Çünkü Continental'de böyle e, türler görebiliyoruz. Ortası düz, kenarları dişli. Hani bu dediğim gibi onu da biraz performansı kullanıldıkça göreceğiz.
Evet.
Bagaj deliklerinin olması güzel bir şey. Yani e, arka bagaj takılabiliyor bisiklete. Hani buna uyumlu olması güzel.
Tabii.
E, mut amortisör var. Fiyatına göre güzel. Maşası olmasını ben tercih ederdim. Hani maşası olsa daha güzel olurdu. Orada bir kilo avantaj da sağlayabilirdi. Ama hani yine tercih sebebidir.
Arkadaşlar genel olarak baktığımızda işte alüminyum kadrolu piyasanın en ucuz şehir bisikletini incelemeye çalıştık. İlk izlenimlerimizi aktarmaya çalıştık. Umarız güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.